Başla.
Merhaba arkadaşlar, Samsung'un yeni çıkardığı tablet modellerinden Galaxy Tab S7 FE Fan Edition modeli S7 serisinde geniş ekranlı 12 inçlik bir ekran boyuna sahip olan modeli elimize ulaştı. Şimdi bu cihazın kutu açılımını gerçekleştirelim. Birlikte incelemesini yapalım. Özelliklerinden de size bahsedeceğim. Elimdeki rengi Mystic Green diye geçiyor. Yeşil olarak görünen bir renk. Bakalım nasıl bir renkmiş, nasıl bir cihazmış. Evet, bildiğiniz gibi S7 serisi tabletteki şu an en üst serisi. Kalem özellikli, kalem uyumlu, en üst modeli şu an Samsung'un. Şöyle şık bir sarılı bir şekilde tablet üstte bizi karşıladı. Evet. Normal S7 kasasının aynısı gibi görünüyor. Arka kısım yine metal kasa. Yine AKG'nin hoparlör sistemi, ses sistemi üzerinde var. Şarj giriş yeri burada. Şurada bir hoparlör kısmı var. Açma tuşu, ses tuşu. Bu arada bu seri sim kart takılabilen uyumlu tablet serisi modellerindendir Samsung'un. Sim kart takabileceğiniz bir modeldir. Onu da belirteyim özellikle. Alt kısmında deck, hani klavyeli kılıf şeklinde bir şey alıp takmak isterseniz şurada takma kısmı da var. Uyumlu olduğunu söyleyebilirim. Çok kalın değil. İnceliği güzel. Bu arada bataryası çok iyi. 10.000 miliamperlik bir bataryaya sahip. Ekran boyu 12.4 inç olması lazım, yanlış hatırlamıyorsam. Önde kamera kısmı bakın şöyle yatay olarak konulmuş. Şu şekilde kullanım için. Dikey olarak değil, şu şekilde değil de tam şurada ön kamera kısmı. Cihazı açalım, kurulumunu yapalım. O açılırken kutu içeriğinden bahsedeyim. Tabii ki kalem uyumlu S7 serisi, Note serisi gibi bir kalem çıkıyor içinden. Bakın kendi renginde, yeşil renk olduğu için yeşil renkli kalem. Ele oturuyor, güzel bir kalem, öyle söyleyeyim size. Burada ne var? İğnesi var. Bunun içinde ekstra bir şey koymuşlar mı diye şöyle bir bakacak olursam kullanım kılavuzu var. Garanti belgesi. Şarj cihazı 15 wattlık hızlı şarj cihazı çıkıyor içinden arkadaşlar. Tabii ki Type-C olarak geliyor aynı şekilde. Evet, cihazımızın hemen kurulumunu yapalım.
Kurulumunu yaparken özelliklerinden de bahsedeyim ben size. Cihazda bir kere işlemci güzel. 8 çekirdek Snapdragon 750G işlemci kullanmışlar bu modelde. Hızlı olduğunu söyleyebilirim. RAM'i 4 GB ortalamada tutulmuş. 4 GB RAM var. Hafıza bana biraz düşük geldi ama bilmiyorum. Belki de yeterli olacaktır. Bazı kullanıcılar için 64 GB'lık dahili bir hafıza var. Tabii ki 1 TB'a kadar yine arttırılabilir hafıza desteği var cihazın. Tekrar söyleyeyim, 8 çekirdek Snapdragon işlemci, 4 GB RAM, 64 GB hafıza geliyor. SIM kart takılabiliyor. 1 TB'a kadar arttırılabilir hafızası var. Bataryası yüksek, 10.000 miliamperlik bir batarya, iyi bir kullanım sağlar. Geniş ekranlı 12 inçlik bir ekran boyuna sahip cihaz. Bunun dışında ekran çözünürlüğü, şimdi ekran biliyorsunuz Samsung'un Super AMOLED ekranları oldukça ilgi görüyordu. Ancak bu seride, bu modelde Super AMOLED ekran yok ama yeni bir teknoloji var. TFT'nin yeni bir teknolojisini kullanıyor Samsung. Onda da 2500'e 1500'lerde bir çözünürlüklü bir TFT ekran var bunda kullandığı. Yani neredeyse Super AMOLED kalitesinde bir renk canlılığı olduğunu söyleyebilirim size. Şöyle bir genel bir üst menüden bakalım ne var ne yok cihazda. Bluetooth tabii ki var. Mobil erişim noktası. Quick Share, Smart View, kablosuz paylaşım, görüntü yansıtma var. DeX uyumluluğu var dediğim gibi. Göz rahatlık kalkanı, karanlık modu, arama ve mesaj kısmı var. Çünkü sim kart takılabilen modeli bu dediğim gibi. İkinci ekran kablosuz olarak ikinci bir ekrana yine bilgisayar tarzında söylüyorum. İkinci bir monitör veya ekrana yansıtabilirsiniz. Yine barkod tarayıcı ve Dolby Atmos seçeneği var. Üzerinde yazdığı gibi bakın Sound by AKG diye de belirtiyor zaten. Kamerasını merak edenler için 8 megapiksellik bir arka kamera, 5 megapiksellik bir ön kameraya sahip. Şöyle genel bir kamerayı da çalıştırıp gösterecek olursam eğer çözünürlüğünde şöyle modlara da bakayım. AR karalama tabi kalem özellikli olduğu için Professional mod, panorama çekim, yiyecek gece modu, portre ve hiper geçiş özellikleri varmış. Şuradan çekim kapasitesi bakın Full HD'de en fazla 30 FPS'ye kadar çekim yapabiliyorsunuz kamerasında. Ön kamerası da dediğim gibi 5 megapiksellik bir ön kameraya sahip cihazın. Kalemini de şöyle bir test edeyim. Bu arada yan menüsü yine geliyor. Şurada bakın anında erişim olarak. Üzerinde yine tuşu var. Samsung'un standartında olduğu gibi. Şuradan standart bir not oluştur diyelim. Evet, şunu bir genişletelim bir tam ekrana. Şöyle koyup yazalım rahat bir şekilde.
Samsung S7 FE, S7 Fan Edition modeli. Yani oldukça iyi kalem hassasiyeti. Hemen hemen anında tepki veriyor diyebilirim size. Özellikle çizim yapacaklar için, yazı yazan, not alanlar için oldukça kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Piyasadaki fiyatını merak edenler için normalde 5000-5500 lira arası ama cihaz yeni çıktığı için arkadaşlar özellikle Samsung'un kendi mağazalarında 5000 liranın altında bulabilirsiniz. İndirimli fiyatları bayilerde 4500-5000 arasında değişebiliyor. Yeni çıktığı için lansman indirimli fiyatlarıdır. Bilginiz olsun. İnternette genelde 5000-5500 bandında satılıyor. Ama kendi mağazalarını tercih ettiğinizde Samsung'un 4500-5000 arasında bulabiliyorsunuz. Evet, Samsung S7 FE Fan Edition modeli sim kart takılabilir özellikli cihazı bu şekilde arkadaşlar.